Amerika Birleşik Devletleri. Tarihin en etkili, en tartışmalı ve en güçlü ülkesi. Bir yanda özgürlük, fırsat ve yenilikler ülkesi. Diğer yanda eşitsizlik, krizler ve çelişkiler diyarı. Kimi için Amerikan rüyası, kimi için sistemin en sert yüzü. Bugün hepimizin adını bildiği bu ülkenin perde arkasına bakacağız. Tarihten kültüre, ekonomiden yaşam tarzına kadar Amerika hakkında en şaşırtıcı 20 bilgiyi birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız yolculuk başlıyor. Amerika'nın dili yoktur. Amerika denildiğinde akla hemen İngilizce gelir. Ancak şaşırtıcı bir gerçek var. Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi bir dili yoktur. Anayasada hiçbir dil resmi olarak tanımlanmamıştır. İngilizce halk arasında en çok kullanılan dil olsa da federal düzeyde hiçbir dil zorunlu tutulmaz. Bu, Amerika'nın göçmen köken yapısının bir yansımasıdır. Yani aslında Amerika tek bir dilin değil, onlarca kültürün birleşimidir. Dünyanın en eski anayasasına sahiptir. 1787 yılında yazılan Amerikan Anayasası, bugün hala yürürlükte olan dünyanın en eski yazılı anayasasıdır ve inanılmaz bir şekilde 230 yılı aşkın sürede yalnızca 27 kez değiştirilmiştir. Bu belge sadece bir hukuki metin değil, aynı zamanda modern demokrasinin de temel taşlarından biri olarak görülür. Özgürlük heykeli bir Fransız hediyesidir. Her yıl milyonlarca turistin önünde fotoğraf çektirilen Özgürlük heykeli aslında Fransa'nın bir armağanıdır. 1866'da iki ulus arasındaki dostluğun simgesi olarak gönderilmiştir. Heykel, özgürlüğün evrensel sembolü haline gelse de doğum yeri Paris'tir. Amerika'ya taşınmadan önce parçalar halinde gemiyle taşınmış, New York limanında tekrar birleştirilmiştir. Amerika 50 eyaletten oluşur ama her biri küçük bir ülke gibidir. Amerika Birleşik Devletleri 50 farklı eyaletten oluşur. Ancak her eyalet kendi yasalarına, vergilerine, hatta bazen kendi kurallarına sahiptir. Örneğin bazı eyaletlerde marihuana serbesttir, bazılarında tamamen yasaktır. Bazılarında ölüm cezası uygulanır, bazılarında kaldırılmıştır. Yani Amerika aslında tek bir ülke değil, 50 farklı yönetim sisteminin birleşimidir. Alaska hem en kuzeyde, hem en batıda, hem de en doğudadır. Evet, kulağa garip geliyor ama doğru. Alaska, Amerika'nın en kuzey, en batı ve en doğu eyaletidir. Çünkü bazı Alaska adaları tarih değiştirme çizgisinin ötesinde yer alır. Yani Alaska aynı zamanda üç yönü temsil eder. Bu özelliğiyle Amerika'nın en uç noktasını oluşturur.
ABD dünyanın en büyük ekonomisidir. Amerika 26 trilyon dolarlık ekonomik gücüyle dünyanın en büyük ekonomisine sahiptir. Ancak dikkat çekici bir detay var. Bu zenginliğin %70'inden fazlası sadece nüfusun küçük bir kısmının elindedir. Bu durum kapitalizmin hem gücünü hem de zayıf noktasını gösterir. Amerikalılar yılda 40 milyar hamburger tüketiyor. Amerika, fast food'un ana vatanıdır. Her yıl yaklaşık 40 milyar hamburger tüketilir. Bu kişi başına ortalama 126 hamburger demektir. Yani hamburger ulusu ifadesi pek de abartı sayılmaz. Hollywood sadece bir bölge değil, bir kültürdür. Los Angeles'taki küçük bir semt olan Hollywood, bugün dünya eğlence endüstrisinin kalbidir. Her yıl binlerce film, dizi ve reklam burada üretilir. Ve bu sektör Amerika ekonomisine milyarlarca dolar kazandırır. Hollywood sadece filmler değil, Amerikan yaşam tarzının küresel tanıtım merkezidir. Alaska'da 80 gün boyunca güneş batmaz. Alaska'nın kuzeyinde yer alan Utqiagvik şehrinde yaz aylarında 80 gün boyunca güneş batmaz. Kışın ise tam tersi olur. Güneş yaklaşık 65 gün boyunca hiç doğmaz. Yani Alaska'da mevsim kelimenin tam anlamıyla ışığa göre yaşanır. Bayrağı 50 dolara çizilmiştir. Günümüzdeki 50 yıldızlı Amerikan bayrağı, lise öğrencisi Robert G. Heft'in 1958'de hazırladığı bir okul projesiydi. Heft bu projeden sadece B- notu almıştı. Ancak tasarımı kongre tarafından kabul edilince notu A olarak değiştirildi. Bayraktaki 50 yıldız ABD'yi oluşturan 50 eyaleti temsil eder. In God We Trust, yani dolar üzerindeki anlamlı söz. Bugün doların üzerinde yazan In God We Trust, yani Tanrı'ya güveniyoruz ifadesi 1956 yılında Soğuk Savaş döneminde eklenmiştir. O dönemde Amerika bu sözle dini değerlerini komünizmin ateist ideolojisine karşı sembolleştirmiştir. Dünyanın en iyi üniversiteleri Amerika'dadır. Bilim ve eğitimin kalbi Amerika'dadır. Harvard, MIT, Stanford ve Yale gibi üniversiteler dünyanın en prestijli kurumlar arasında yer alır. Bu okullardan çıkan öğrenciler hem siyasette hem de teknolojide dünyanın yönünü belirler. Teknoloji devlerinin ülkesi. Silikon Vadisi modern çağa kalbidir. Apple, Google, Amazon, Microsoft, Tesla hepsi Amerika'da doğdu. Amerika bir inovasyonu bir kültür haline getirmiştir. Bugün dünyadaki teknolojik devrimin büyük bir kısmı bu ülkenin topraklarında başlar. Amerika en çok Nobel ödülü kazanan ülkedir. Bilimde, edebiyatta, barışta fark etmez. Amerikalılar bugüne kadar 400'den fazla Nobel ödülü kazanmıştır. Bu başarı eğitimin ve araştırmanın ne kadar güçlü bir şekilde desteklendiğini gösterir. Beyaz Saray aslında bir labirent gibidir. 132 oda, 35 banyo, 3 mutfak, bir sinema salonu ve bir bowling pistiyle gizli geçitler. Beyaz Saray sadece bir ev değil, aynı zamanda dünyanın en korunan yapılarından biridir. Amerika göçmenlerin ülkesidir. Bugün Amerika nüfusunun %14'ü göçmenlerden oluşur. Bu yaklaşık 50 milyon insan demektir. Her kültür, her din, her dil burada bir araya gelir. Bu yüzden Amerika'ya eritme potusu denir çünkü herkes burada birleşir ama kendi rengini de korur.
Amerika dünyanın en fazla müzesine sahiptir. Yaklaşık 35 bin müze. Yani her şehirde, her konuda bir müze bulabilirsiniz. Washington'daki Smithsonian kompleksi dünyanın en büyük müze ağını oluşturur. Las Vegas bir çölün ortasında doğdu. Bugün Işıklar Şehri olarak bilinen Las Vegas aslında Nevada çölünün ortasında kurulmuştur. 1930'larda Hoover Bağ işçiler için küçük bir kasabaydı. Şimdi ise yılda yaklaşık 40 milyon turistin uğrak noktası. Dünyanın en uzun sınırı. ABD ve Kanada arasındaki 8889 kilometrelik sınır dünyanın en uzun korunması sınırdır. Büyük ölçüde düz ve çoğunlukla doğa manzaralı olan bu sınır iki ülke arasındaki güçlü diplomatik ilişkilere ve yüksek güvene işaret eder.
Kişi başına neredeyse bir silah düşer. Amerika'da yaklaşık 290 milyon silah bulunur. Bu her yetişkine neredeyse bir silah demektir. Bu durum ülkede süregelen silah yasası tartışmalarının neden bu kadar büyük olduğunu da açıklıyor. Amerika Birleşik Devletleri, çelişkiler, başarılar ve sırlarla dolu bir ülke. Bilimin, teknolojinin ve kültürün merkezi. Ama aynı zamanda büyük eşitsizliklerin de adresi. Bu karmaşık ülke modern dünyanın yönünü belirlemeye devam ediyor. Peki sizce Amerika'nın en şaşırtıcı özelliği ne? Yorumlarda yazın, birlikte tartışalım. Unutmayın, bilgi paylaştıkça değer kazanır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.